Start verildi ve, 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 ve koşu başladı. Beş safkan tek at gibi başladı koşuya. Dış kulvardan Arbond geldi. Liderliği rakiplerinden aldı. iki bin metre start yeri geçilirken iki iki buçuk boy kadar öne fırladı. beş numaralı Sünnetçi Bey rakibinin izini sürmeye başladı. Ondan iki boy kadar gerisinde orta kulvarda üç numaralı Great Boy var. Hemen dışında dört numaralı Splendido. Ondan iki boy gerisinde iki numaralı Bisham'ın sırasıyla ilk viraja son bin altı yüze doğru yaklaşılıyor. bir numaralı Arbond bu metrelerde rakiplerinden biraz koptu. Farkı beş altı boya kadar taşıdı. beş numaralı Sünnetçi Bey takipteki isim, onu iki boy kadar geriden içeriden üç numaralı Great Boy izliyor. Hemen dışına doğru dört numaralı Splendido geldi. bin dört yüze doğru gidilirken yine son sırada iki numaralı Bisham'ın var. bin dört yüz metre start yeri geçildi bir numaralı Arbond'un liderliğiyle. Yine dört boy kadar gerisinde iz süren isim beş numaralı Sünnetçi Bey'i. Onun dışına doğru hamle yapıyor dört numaralı Splendido bir boy geride. üç numaralı Great Boy var. Onun da bir buçuk iki boy kadar gerisinde son sırada iki numaralı Bisham'ın sırasıyla bin iki yüz metre start yeri geçildi. bir numaralı Arbond startla birlikte öne çıkmıştı. Son bine doğru da rakiplerin üç buçuk boy farkla önünde koşuyor. beş numaralı Sünnetçi Bey yarışın başından beri öndeki rakibi bir numaralı Arbond'la aradaki farkı azaltmaya çalışıyor. Üçüncülükte yine üç numaralı Great Boy var. Daha sonra ekürler dört numaralı Splendido ve iki numaralı Bisham'ın. bir numaralı Arbond koşuda son sekiz yüzde de önde girdi. Farkı yeniden dört boya kadar taşıdı. beş numaralı Sünnetçi Bey takipte. üç boy kadar geride üç numaralı Great Boy, iki boy gerisinde iki numaralı Bisham'ın sokuldu. Splendido son sırada kaldı. bir numaralı Arbond koşuda son altı yüze girilirken farkı beş altı boya kadar taşıdı. İçeriden iki numaralı Bisham'ın atak yaptı. İkinciliğe girdi. Son düzlüğe bir numaralı Arbond rakiplerinin beş boy farklı önünde çıktı. İçeriden dışarıya doğru çıkan iki numaralı Bisham'ın atak yapıyor. bir numaralı Arbond'u düzlük boyunca yakalamaya çalışacak. Koşuda artık son iki yüze doğru bir numaralı Arbond liderliğini üç boy farkla koruyor. iki numaralı Bisham'ın bir numaralı Arbond'u yakalamaya çalışıyor. Gerilerden Great Boy'un da gayretleri var ama bir numaralı Arbond koşuda son yüz elli metrede yine rakiplerinin önünde son elli fark üç boy kadar koşuyu bir numaralı Arbond kazanıyor.